Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde geometrik kavramlarla ilgili tarama testinin çözümlerini yapmaya çalışacağız. İşin içinden çıkmaya çalışacağız. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. İfadesi aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Şimdi A B doğru parçası bu aslında. Hepsi doğru parçası. Peki ne farkı var? Demek ki sol taraftan A kapalı. Sol taraftan A kapalı. A şıkkı gitti. Sol taraftan A kapalı olacak. B tar- sağ taraftan B açık olacak. B açık. Zaten bu. Peki burada ne var? Diyor ki sağ, sağ taraftan kapalı, sol taraftan açık olan doğru parçasından C noktasını çıkar diyor. Çıkardığımızda oluşan şekil budur. Doğru cevabımız C şıkkı. Yukarıda verilen D doğrusunda D A ışını. D A ışını demek D noktasından kapalı ve bu şekilde giden ışın demek sonsuza kadar. B E ışını da B noktasından kapalı sonsuza kadar giden ışın demek. O zaman her ikisinin kesişiminde ne oluyor? B D doğru parçası oluyor ama her iki noktası da içi dahil. Dahil olmamasına bir sebep yok. Zaten şu iki şık kalır. Bu diyor ki açık olan, yani B ve D noktaları dahil değildir diyor. Hayır, dahil. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Niye farklı doğru bir düzleme en çok on altı bölge ayırdığına göre en az kaç bölge ayırır? En bir neye doğru en çok n çarpı n artı bir bölü iki artı bir bölgeye ayırıyordu. Bu kaçmış? on altıymış. Buradan on altı. N çarpı n artı bir bölü iki eşittir on beş olur. Buradan n çarpı n artı bir eşittir otuz olur. Buradan hangisi ardışık çarpımıdır? beştir. beş kere altı otuz. Demek ki beş tane doğru varmış. beş doğru bir bölge en az beş artı bir, altı artı bir, altı farklı doğru bölgeye ayırır. Şöyle yani paralel olduğu için en az paralel olduğunda en çok hep birbirini ikişer ikişer kesiştiğinde ayırıyor. Evet. Doğru cevabımız C şıkkı. A B C üçgeni ile E F G D dörtgeninin kesişim kümesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kesişim kümesi yani içi içi dememiş, sadece üçgen demiş. Sadece üçgen demiş. O zaman üçgen dediği için sadece kesişim noktalarını alıyorum. dört tane nokta vardır. H, M, L, K'dır. Yani kümenin içi veya dışı deseydi o zaman belki olabilirdi ama öyle bir şey dememiş. Sadece üçgen ile dörtgenin kesişimi demiş. O yüzden kesişim noktalarına baktık. Sadece bu dört nokta kesişim noktasında yer alır. Yukarıda verilenlere göre C D kaç santimdir diyor. Şimdi A C üç B C'ymiş. O zaman buraya A C'ye üç K dersek B C'de ne olur? dört K mı? on iki de eşitleyeceğiz çünkü. dört kere üç on iki. O zaman A C üç K, B C dört K olur. B C dört K olur. Ha, o zaman B C, o zaman şöyle bir şey yapacağız. Her ikisinde katı olan B C hem üçün hem dördün katı olacak. O zaman on iki de eşitleyeceğiz. on iki K diyeceğiz.
on iki K diyoruz. Hemen düzeltelim. Çünkü iki tane varmış. on iki K. B C on iki K diyeceğiz. üç kere on iki. O zaman burası B C on iki K ise üç kere on iki otuz altı K. A C'de dokuz K çıkar. Katlarını alacağız. Çünkü hem üçün hem dördün katı olması gerekiyordu. O zaman A C dokuz K. B C on iki K oldu. B C on iki K ise B C on iki K ise e, on iki K üçün dört K katı. O zaman C D'de ikinin dört K katı olacak. dört kere iki sekiz K olur. O zaman A B kırk ikiymiş. on iki, dokuz daha yirmi bir. yirmi bir K eşittir kırk iki ise K eşittir ikidir. K iki ise C D'de o zaman iki kere sekiz on altıdır. Doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. A B C üçgeninde iki E C üç D E iki E C üç D E bakalım diyelim iki ve üçü altıda eşitleyebiliyoruz. E C üç K ise E C üç K ise D E iki K olur. D E iki K olur. B D D C D C kaçmış? D C D C şöyleymiş. D C eşitmiş B D'nin üç katına. üç katı beş K oluyorsa o zaman üç K bölü beş mi oluyor artık bu? üç katı beş K oluyorsa o zaman beş K bölü üç oluyor. beş K bölü üç. Maalesef yapacak bir şey yok. Düzenleyemedik onu. Burası beş K bölü üç olsun ki üç katı üçler gitsin. beş K'ya eşit olsun. B C kaç santimdir? B D diyor. B D beş K bölü üç. B D beş K bölü üç. E C üç K. D E iki K eşittir yirmi dörtmüş. Bana göre B C kaçtır diyor. B C kaçtır? Şimdi burada üç K'dan iki K çıkarsa K kalır. beş K ile K'yı toplarsak üç, üç kere K üç K, beş K'da sekiz K, sekiz K bölü üç eşittir yirmi dört ise sekiz ile yirmi dört sadeleşti. K eşittir üç kere üç dokuz olur. K dokuzmuş. K dokuz ise e, dokuzu üçe böl üç, beş kere üç on beş. B D on beş. B D on beşmiş. D E, D E ne olur? iki kere dokuz on sekiz olur D E. D E on sekiz. E C'de üç K yani yirmi yedi olur. Hepsinin toplamı. B C dediği hepsinin toplamı. O zaman e, yirmi yedi, on, on beş daha yedi, beş, on iki, kırk iki mi? kırk iki, on sekiz daha altmış olur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Evet. Burada tutturamadık. Yani mesela burada rasyonel ifadeleri sevmiyorum ben ama maalesef burada onu ayarlamakla uğraşmadım. Artık oradan bir rasyonel ifade gelmiş oldu. Görüldüğü üzere payda işlemek, işlem yapmak birazcık daha zorlaşıyor. A B C üçgeninde B C, A C, A B. Evet. Şimdi o zaman üç, dört, altıyı on ikide eşitleriz. B C, B C'nin tamamı Ha, o zaman nasıl yapacağız? Bir dakika. B C'nin tamamı şöyle yapacağız. B C'nin tamamı dört K'mış. B C'nin tamamı, tamamı dört K'mış. A C'nin tamamı A C'nin tamamı üç K'mış. A B'nin tamamı iki K'mış. Olsun. iki K olsun. Ee, D F, D F, D E, E F. Bunlar da dört, altı, üçte şey yapabiliriz. Yani on ikide işleyebiliriz. D F, D F üç M olsun. Bilmiyoruz çünkü aynı olmak zorunda değil. D E iki M olur. D E iki M olur. E F de E F, E F ne olur? E F altı, dört M mi olur? Aynen dört M olur ki dört kere üç on iki, altı kere iki on iki, dört, üç kere dört on iki, dört kere üç on iki. Aynen bu şekilde. Çevre A B C dört K, üç K daha yedi K, iki daha K daha dokuz K, dokuz K artı çevre D E F dört, üç daha yedi, iki daha dokuz M eşittir yirmi yediymiş. Buradan K artı M neymiş? K artı dokuz parantezinin alırsa K artı M eşittir yirmi yedi. K artı M buradan üç çıkar. üç kere dokuz yirmi yedi çünkü. Bize ne soruyor? B C artı E F'yi soruyor. B C dört K. B C dört K. E F ne? E F, E F dört. O da dört M pardon. O da dört M. O zaman dört parantezinde K artı M olur. K artı M de üç de dört kere üç on iki olur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet. Yani bu serimizde öncelikle tabii geometrik kavramlarla başladık. Sonra onlarla alakalı soru çözümleri yaptık. Yine bir sonraki dersimizde yine soru çözümleri yapmaya devam edeceğiz. Ee, konu testimiz var. Konu testinden sonra artık açılara geçiyoruz daha. Şu an biz geometrik temel kavramlar, işte ışın, doğru, doğru parçası, ondan sonra nasıl gösterilir, bunlarla alakalı temel sorular çözdük. Bir son, yani bir sonraki dersimizde soru çözeceğiz yine bu konuyla alakalı. Daha sonra akabinde açılar konusuna geçeceğiz. Doğruda açılar konusuna geçeceğiz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.